Değerli arkadaşlar, Murat'ın üretimhanesinden hepinize sevgi saygılarımla. Arkadaşlar, üretimhanemizi biraz güzelleştirelim istedik. Sağ olsun katkıları olan Mustafa Demirkaya kardeşim bizlere şöyle bir portre yaptı. El emeği, göz nuru. Arkadaşımız sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden. Çok güzel resimler çizebiliyor kendisi. Şöyle yakından biraz daha gösterelim size. Arkadaşlar, ben çok beğendim. Çok güzel. 3D olaraktan da çizebiliyor. Yapabiliyor. Bir de şöyle son olaraktan harika bir portre oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İsteyen arkadaşlar olursa kendisine ulaşabilir veya bana ulaşıp kendisine linkini verebilirim. İsterse telefon numarasını da veririm. Direkt ben kendisini arayıp konuşabilirsiniz. Şöyle son kez kuşlarımıza göstermiş olalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hayırlı günler.